Günaydın. Evet anneciğim. Sen şarkıyı dinle, ben geliyorum hemen. Ee, arkadaşlar biz kalktık. Kalkalı çok az bir <laughs> zaman oldu. Yani az bir zaman dediğim bir, bir saat falan olmuştur. Yani bugün biraz fazla uyuduk. Aslında fazla uyumadık. Sadece bugün birazcık geç kalktık. Ee, çünkü şey, şey fark ettim arkadaşlar bugün ya. Daha doğrusu dün gece. Şimdi bütün gün onlarla biraz uğraşacağım. Hem vlog çekmeye çalışacağım hem onları düzenlemeye çalışacağım. Şey var, e, birkaç tane videomda telif varmış benim. Ve onların hepsindeki o telifli yerleri kaldırmam lazım. Ee, dur anneciğim. Onları bir toparlamam lazım ki hani sonrasında bir sıkıntı yaratmasın. Çünkü bayağı bir videomda var. Ya bunların hepsi yani hep böyle arkada şey yapan müzikler. Muhtemelen yani öyle tahmin ediyorum. Çünkü ücretli müzik normalde şey yapmıyorum. Hani müzik daha doğrusu çok fazla hani mesela şey diyor. E, telif hakkıyla korunan içerik tespit edildi. Gerçi YouTube'da kullanılmasına izin veriyor diyor ama şey demiş burada. Aa, neyse bir bakacağız artık. Şunu bir araştırayım. Duruma göre videoların şeylerini, seslerini değiştirelim. Gel hadi kahvaltı hazırlayalım. Sen şarkı dinle. Hayır bu olmaz diye şey alıyor direkt. Hadi gel kahvaltı hazırlayalım. Bugün şöyle melemen yapayım diyorum Yiğit'e. Şeyden geliyoruz ya arkadaşlar dışarıdan böyle gelince şu koku inanılmaz güzel kokuyor. Hadi gel melemen yapalım, melemen yapalım gel. Ama olmaz o kulaklık. Onu veremem. Ağzını vurursun, gel hadi. Gel hadi. Şarkı açık bak, kapatıyorum şarkıyı o zaman. Kapatalım mı dinlemeyeceksen? Hadi gel. Şimdi bir mutfağı toplayıp bir melemen yapayım diyorum. Melemen deneyeceğim bir de Yiğit'e böyle şeyli biberli falan, tatlı biberle. Belki onu yer. Bir de portakal sıkacağız. Yeterli olur diye tahmin ediyorum ama önce şu dağınıklıktan bir kurtulalım. Şimdi hızlıca toparlayabildiğim kadarını toparladım. Genelde elde yıkanacaklar kaldı. Bir de şu şey kaynatılacak, o kaldı. Ee, cez, şey, yağdanlığın uç filtre kısmı. Onu hatta şöyle koyayım, o yavaş yavaş kaynasın. Bir yandan da dediğim gibi melemen yapacağım. Bunların şeylerini ben kaynatmadan çıkartamıyorum arkadaşlar. O yağlı şeylerini. Bir tur bir kaynatıyorum. Ondan sonra şey yapıyorum. Normal yıkıyorum.
Çünkü sürekli yağın içindeyken falan donuyor ediyor bilmem ne. Atıştırmalık istiyor Yiğit. Ondan mı yiyeceksin? Tamam. Yiğit'e bir atıştırmalık vereyim. O arada ben de menemenimi hazırlayayım. Böyle yumurtalı, e, biberli falan yapacağım. İnşallah yer onu da. İstiyor musun? Aç, tamam, açayım ben. Bizim kahvaltımız hazır. Biraz menemen, peynir, avokado ve yeşil zeytin. Biraz daha portakal sıktım. Şimdi oğlumla beraber bunu yiyeceğiz. İnşallah yer. Dua ediyorum ki yesin diye. Ay arkadaşlar, Yiğit'i uyutmak o kadar uzun sürdü. O kadar uzun sürdü ki bakın saat ikiye çeyrek var biliyor musunuz? Ve daha yeni uyudu. Ben sadece kahve yapabildim kendime. Şimdi kahve içeceğim. Şu videolardan birkaç tane düzenlenmesi gereken, o müzik kısımlarının silinmesi gereken ya da işte farklı müzik eklenmesi gereken yerler vardı. Onları halledeceğim. Bir kargom gelecek. Bu da ne zaman gelir bilmiyorum artık ya. Of. Evleri süpürdük biz Yiğit uyanıkken. Sadece süpürdüm. Başka hiçbir şey yapmadım zaten şu büyük süpürgeyle. Uf, yürürken bile o kadar korkuyorum ki evin biraz da toplanması lazım sadece. Bir de şu doktorumuza bir mesaj atacağım. Bizim mikrofer kullandığımız kan damlası Yiğit'e. Yiğit'in dişlerinde inanılmaz bir leke yapıyor. Yani onu değiştireceğim. Yani ne kullanabiliriz bilmiyorum. Ya da o değil de farklı bir şey mi leke yaptı onu da bilmiyorum. Ama bir bakacağım, yani bir araştıracağım. Bununla ilgili bir şikayet var mı, bir şey var mı? Eğer varsa direkt kullanmayı bırakacağım. Farklı bir markaya geçeceğim. Ee, şimdi bilgisayardaki işlerimi halletmek için birazcık bilgisayara geçiyorum. Anneciğim yanıma gelir misin? Yiğit uyandı. Evet, şarkı dinliyorsun sen ama sesini birazcık kısmamız gerekiyor. Kahvemi bitirememiştim. En son böyle buz gibi olmuş yani. Kafaya diktim onu da. Yemek hazırlığına başladım. Böyle arpacık soğanımı şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Arpacık soğan, patates, kırmızı biber ve yeşil biber koydum. Birazcık domates sosu koyacağım üzerine. Şurada da pirincim ısı duruyor ve et haşlıyorum. Onu üzerine koyacağım bunu ve fırına süreceğim. Baharatlıyı falan. Ama bizim bir kargomuz geldi. Size onu göstermek istiyorum. Bunu dün değil önceki gün sipariş verdim. Normalde Black Friday bitti arkadaşlar. Black Friday zamanında ben buna bakıyordum ve fiyatı bu kadar hiç düşmemişti. Bir de kupon vardı, ekstra düşmüş. Şaşırdım ve hani zaten çok fazla kullanıyoruz diye almak istedim ben de. Şimdi sesini birazcık kısacağım. Çünkü böyle arkadan gelen şarkıların hepsinde telif varmış arkadaşlar. Şok geçirdim yani böyle şey yapınca da hep böyle sesleri değiştirmeyle ve şeyle uğraşıyorum şu an, işte kısmayla. Biraz işim uzun sürüyor. Yani Allah'tan geçmiş videolarda böyle bir sorunlar var. Şimdikilerde artık biraz daha dikkat ediyorum. Hadi gel kargomuzu açalım.
Gelecek başka kargolarımız da var ama bizim onlar ne zaman gelecek hiç bilmiyorum. Yiğit neden pufunu yere attın? Sizi şu tarafa koyacağım ki Yiğit çok uzanamasın size. Ben de size yandan göstereceğim. Ee, şöyle bir kutumuz var. Dediğim gibi ben buna normalde Black Friday'de de bakıyordum. Çünkü çok sürekli kullandığımız için hani öyle ya da böyle zaten alıyoruz diye. Ama Black Friday zamanında hani zaten çok düşmemişti. Ya daha doğrusu düşmüştü ama kuponlar hep böyle şeydi. Sayılı, sınırlı. O yüzden ben hiç alamadım. O kuponların hiçbirini kullanamadım çünkü Yiğit'ten dolayı böyle çok alışveriş yapmak bize birazcık zor oluyor. E çünkü ne zaman ağlayacağını falan hiç bilmiyoruz. Of ya yırtıyorum ya. Niye uğraşıyorsam o kadar yani. Ee, şöyle Bioderma'nın bir iki yüz milim, e, bir de şeyini aldık. Of, şöyle beş yüz milimini. E, gayet güzel paketlenmiş, gördünüz zaten. Hiçbir hasar sıkıntı falan da yok. Gayet güzel, sürekli kullandığımızda e, bunu ülkesinden sorgulamam muhtemelen çünkü resmi satıcısından aldık. Bir sıkıntı yok yani. E, şunu vücuduna kullanıyoruz. Bunu da hem vücuduna hem yüzüne kullanıyorum gerçi ama böyle ikili çok avantajlıydı. İkili böyle bir set aldık ve içine de sanırım bir tester koymuşlar. Evet. Çok tatlış bir hediye çıktı içinden de. E, her an özeldir. Her anı özel kılmak için demişler. Bir tane şöyle bir, bir şey göndermişler ama ha, parfüm sanırım ya da hacı yağı mı bu <laughs> bilmiyorum ne olduğunu. Bir, bir şey koymuşlar şöyle. Normalde böyle hani tekli şey veriyorlardı. İşte diğer ürünlerin C vitaminin falan şeyini ama bunun da kapağı bile yok yani. Ya da kapağı düştü mü bilmiyorum. Bunu muhtemelen kullanmayız çünkü yani kokusunu çok da beğenmedim yani. Ya da bu serum gibi bir şey mi bilmiyorum ki, şöyle küçük bir de bir tester çıktı içinden. Bunları ben şimdi Yiğit'in oraya yerleştireyim. Evleri süpürmüştüm ama küçük küçük. Buraya tekrardan bir süpürge açmam lazım. Çünkü şunların şeyleri döküldü hep. Ee, etimi ben çıkartayım, yavaştan koyayım. Zaten fırında da pişecek. Ee, çok fazla bekletmek istemiyorum. Pilavımı da yapayım. Daha sonra en azından Yiğit'le rahat rahat oynayabilelim diye. Arkadaşlar son zamanlarda dikkat ettim ki e, Yiğit'le çok verimli vakit geçiremiyoruz. Hmm, çünkü yemek telaşına dalıyorum ve hani böyle işte ev temizle, ev süpür falan derken böyle bir tık böyle çok şey yapamadığımızı fark ettim. Ee, şimdi odasına gideceğiz ve babası gelene kadar oyun oynayacağız. Yemekleri ama nasıl yapacağım onu da bilmiyorum işte. Yani böyle bir şeye giriyorum ya, hani yemek fırına atıyorum, ocağa koyuyorum ve hani sürekli aklım burada ve verimli vakit geçiremiyoruz. Ya hamurları dökeriz buraya, burada oynarız.
Ki muhtemelen öyle yaparız. Daha en azından kolay olur. Hem yemekler de yanmamış olur. Ee, yapacağız bir şeyler ama ya. Ama buna bir çözüm bulmam lazım. Çünkü ben artık zamanı verimli kullanamıyorum. Bir ara uygulama kullanıyordum ve onu da bıraktım. Sanırım zaten ben onu bir yıllık almıştım. Onu kullanmaya devam etmem lazım. Hem ücretini falan da ödedim. En azından devam edelim ona da. Şimdi onu bir tekrardan bir düzenleyeceğim onu. Sanırım orada da şey yapamadım. Yani ee, rutinlerimi yanlış yazmış olabilirim. O yüzden çok verimli olmadı. Bir de hava erken kararıyor. Çok böyle şey olmuyor falan. Nasıl yapacağız bilmiyorum ama bir şekilde çözeceğiz yani. Çünkü benim şu an önceliğim Yiğit ve hani sadece Yiğit'le vakit geçirmek istiyorum. Bunları götürelim anneciğim. Bu senin değil. Bunlar senin ama. Şimdi şuraları bir toparlayayım ben. Arabaya mı basalım? Tamam. Maviden yapıyorum. Olur mu? O kelebek. Kelebek. Düt düt buradan bak. Bak. Aha, arabaya bak ne kadar güzel oldu. Koyalım buraya. Tamam. Ama onu boz, bozulur ki öyle bebeğim. Bir tane de surat yapalım. Surat. Evet anneciğim, surat. Surat. Ah bak burada surat. Bunu buraya koyalım. Yiğit şu kıvırcıktan yapıp şey yapalım mı? Ee, fili saklayalım mı içine? Fil, evet. Dur. Ama neden fil aldın? Ben bunu koyacaktım üzerine. Ayıyı saklayabilirim istersen.
Wow.
Neyi saklayalım?
B.
Fil. Tamam. Fili koyalım buraya. Evet. Fili spagetti havuzuna saklıyoruz. Bak. Hey. Yiğit'le oyun oynuyoruz. <laughs> Bayağı güzel, keyifli geçiyor. Ee, biraz önce de bizim Serkan'la tanışma yıl dönümümüz yaklaştı. Ayın yirmi sekizindeydi.
B.
Fil, evet anneciğim. Ay bir yere sıçradı. Ah çıktı mı bu yerinden? Evet. Ee, Serkan'la tanışma yıl dönümümüz yaklaştı ve hani böyle şey biz de hani evet bir tane özel bir şeyler yapalım istiyoruz.
B.
Daha doğrusu ben istiyorum. Serkan'ın henüz haberi yok tabii bundan. Evet anneciğim bak fili saklıyorum, gördün mü? Serkan'ın bundan henüz haberi yok. <laughs> Ama on yıl oldu ve hani artık güzel bir kutlamayı. Evet anneciğim fil. Evet fili saklıyoruz şimdi. Bir de hani bebeğimizle falan şöyle güzel bir kutlamayı hak ediyor bence on yılın şerefine falan diye düşündük. Ee, dedim hani düşündüm. <laughs> Düşündük demeyeyim gene, hani Serkan çok öncesinde söylemişti. Daha sonrasında hiç bunu konuşmadık.
Ee, bir gitmek istediğim bir yer vardı. Ee, şimdi benden önce de dolması falan diye de hiç böyle şey yapmıyorum. Yani arkadaşlarıma falan bile hiç söylememiştim orayı. Ee, çok böyle gidip görmek istediğim, kalmak istediğim e, çok güzel bir yerdi. E, orayla görüştüm. Bizim tarihlerimiz de dolu. Ee, ama bir önceki hafta boş. Yani haftaya değil ondan sonraki haftaya boş. Aa, neden bozdun? Ben o kadar uğraşmıştım. Bir Serkan gelsin bir konuşacağım. Hani eğer yani işini ayarlayabilirse. Çünkü kafama göre yaparsam muhtemelen işini ayarlayamaz ve e, rezervasyonumuz da yanar. Onu da istemiyorum. Eğer ayarlayabilirse e, küçük böyle bir iki günlük bir kaçamak yapalım istiyorum. Hem böyle dinlenmek falan da bize iyi gelir. E, bir de bir süredir de zaten bir yerlere gitmeyi istiyorduk. E, dediğim yer zaten şeyde, e, Bursa'da, çok uzak da değil. E, güzel olur diye düşünüyorum. Bir de zaten bebek dostu bir yer. Çok da hoş olur bizim için böyle. Bir bakalım inşallah ayarlayabiliriz yani. İnşallah Serkan da işini ayarlayabilir. Eğer ayarlar, ayarlarsa şayet e, Cuma günü giriş yaparız.
Ama
Pazar günü çıkarız. Olmazsa artık cumartesi gireriz. Pazar günü çıkarız. Bir günde bize büyük bir ihtimalle yetmez zaten. Keşke hafta içi gidebilsek. Hafta içi daha güzel olur orası. Hani bomboş olur ama çok yoğunlarmış. Yani o kadar yoğunlar ki inanamazsınız. Tüm rezervasyon şeyine bakıyor. Hani böyle şey yapıyor. Diğer e, kalmak istediğim e, eve bakıyoruz. Diğerlerine de baktık bu arada ama yok yani o tarihte hiç hiç boşluk yok. <laughs> Çünkü hemen sonrası yeni yıl. Biz ayın yirmi sekizinde tanıştık. Yani yirmi sekizinde e, beraber olmaya başlamıştık. Zürafa nerede? Ah, buradaymış. Zürafayı saklayabilirim istersen. Ayın yirmi sekizinde beraber olmaya, yani öncesinde zaten konuşuyorduk falan ama hani bir birlikteliğimiz yoktu. İşte o zaman şey oldu ve özel olsun falan istiyorum açıkçası. Bu da birazcık on yılın şerefine. Evet, zürafa yani sakladı. Yiğit bunu bulamaz. Yiğit bunu bulamaz. Şu çiltginin şeyleri de yani arkadaşlar biz tepe tepe kullanıyoruz ya. İnanılmaz çok kullanıyoruz hatta biz bu oyun hamurlarını. Hepsinin rengi birbirine girdi zaten. Bakalım Yiğit bunu bulabilecek mi? Bulamaz. Nerede? Zürafa nerede? Elindekiyle çıkarabilirsin istersen. <laughs> Dütete. Fil. Fil yardımcı olsun sana. Zürafayı çıkarın oradan. Ah, nerede? Zürafa nereye gittin?
Oyuna o kadar daldık ki yemekleri falan bildiğiniz unuttuk yani. Unuttuk derken yani böyle yemeği unuttuk. Saat yediye geldi. Serkan daha alışveriş merkezine yeni gidiyormuş. Hem Yiğit'in sularını alacak, hem Yiğit'in ilacını alacak, hem biraz alışveriş yapacak. Ee, Yiğit'e yedirdim. Birazcık da olsa yedi ve çok mutlu oldum. İnanır mısınız, kendisi istedi. Ve bugün hiç istemedi. Ee, oyuna daldı sanırım. O yüzden ben kendime de koydum. Şöyle üzerine koydum ben. Dumanı daha üstünde inanılmaz güzel. Yiğit'inki de burada. Yiğit de pilav yiyor. Tamam, verelim hemen. Şimdi hem Yiğit'e yemek yediriyorum hem kendim yiyeceğim. Ee, aferin sana. Ay, o kadar acıktım, o kadar acıktım ki ben de inanamazsınız ya. Çok fenayım yani. Öğlen de zaten bir şey yemedim ben. Yani bayağı kötüyüm. <laughs> Ama yemek inanılmaz güzel olmuş yani. Yiğit'e koydum. Böyle soğumuş mu diye tadına bakarken enfesti. Şimdi şöyle biraz alacağım. Hmm. Efsane güzel. Şimdi Yiğit'e yedirmeye devam. Al bakalım. İnşallah Yiğit'in ilacını da bulabilir. Birazcık zor bulunuyor çünkü. Birkaç yere bakıyor. Hatta üç beş yere bakıyor. Ondan sonra ancak bizim karşımıza çıkıyor.